Değerli arkadaşlar, İzmir Seferihisar Doğanbeyli Çıfıt Adası yürüyüşündeyiz. Karşıda denizde gördüğünüz yükseklik işte Çıfıt Adası. Buradan e, doğa yürüyüşçülerimiz, bugün kalabalık yüz yüz elli civarında insan var. Çıfıt Adası'na gidiyoruz. Sonra buradaki diğer koyları geze geze, yüze yüze bugünkü yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Şimdi sizi hem doğa hem deniz görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Teşekkürler.
Beton gibi ya. Ve şey yani. Koruman gerekiyor. Onun yani öyle dağınık atlıyor. Dağınık atlarsan dağınık atlarsan köpekte kalıyorsun. Yani çok sert. Ama ya zaten şöyle falan atlasan da yani böyle koruma gücünü yaşayıp atlarsan o zaman.